BitHero Kripto.
BitHero'nun sunduğu Kontratak başlıyor.
A grubunda son maçlar çok da beklenildiği gibi olmuyor. Almanya İsviçre karşısında 1-0 mağlup. Bu sonuç Almanya'yı grupta ikinciliğe itecek, İsviçre'yi liderliğe yükseltecek. Diğer maç çok kısır geçiyor. Hem golsüz hem de pozisyonsuz. İskoçya ile Macaristan arasında golsüz beraberlik var. Bu maçta bizi aslında öyle biterse biraz yakından ilgilendiriyor. Eğer üçüncü olursak ki biz grubumuzda en iyi üçüncülerden biri olma ihtimalimizi arttırır bu maçın böyle bitmesi. Ama <laughs> yani biz şimdi girdik gene maç devre arası.
İsviçre'de forvet arkası Endo'nun arkasında Arda Güler topu aldı, sürdü, kesti. Almanya'da İlkay aldı, Arda Güler'e verdi. Abi yemin ediyorum.
İskoçya Macaristan maçında da Arda oynuyor.
Yani gündemimiz Arda, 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 Arda Güler. Maçları izlerken evet İskoçya <laughs> maçı da öyle.
<laughs> Orada da Arda var.
Ardalı Ardalı ekrana bakıyorum, Arda Güler'i görüyorum, sevincini görüyorum. <laughs> Gürcistan maçında attığı golü görüyorum. İdman görüntülerini görüyorum. Montella ile o yelek alma işleri, Arda'nın böyle mimiklerini görüyorum, görüyorum, görüyorum derken İsviçre sürpriz bir şekilde ilk yarı turnuva takımı olduğunu gösterdi.
Baksana. Endo yattı.
Endoy golü attı. İzlerken offside var mı yok mu bakıldı, olmayabilir bu çizgi işleri şey oluyor çünkü baktığın açıyla çizgi çekilen açı farklı oluyor.
Evet, offside gibi gördük ama evet.
Offside olabilir, iptal olabilir dedik, gol verildi. Sonrasında bir pozisyon daha vurdu. Neuer hafif dokundu, korner oldu gibi. O ara Arda Güler uçtu zannettim. <laughs> Çünkü o kadar Arda'ylıyız ki hani öğlenden akşam üstünden beri. Diğer maçta biliyorsun orada Macaristan kesin kazanmaya oynuyor. Bir tane duran topta arka direğe Szoboszlai ki bu turnuvada bence Szoboszlai bekleni vermiyor.
Oo, çok net.
Szoboszlai'yi işledi mi makine işliyor abi. Öyle bir beyin o takımda. O iyi oynadı mı Macaristan başka bir hüviyete bürünüyor. Bizim maçta bile İzlerken hatırlı hazırlık maçında bu nasıl bir futbolcu abi?
Tabii.
Altı pasa geliyor, top çıkarıyor, rakip ceza sahasına giriyor, golünü atıyor.
Hemen gidiyor.
Ya çok enteresan bir oyuncu. Bu turnuvada ilk iki maçta çok iyi değildi. Bugün diğer maçlara göre hafif bir kıvırdanmış bir şekilde gördüm. Yeterli olacak mı bakalım. Çünkü bu grupta İskoçya ile Macaristan'ın şu an beraber olması bize yarıyor.
Tabii. Aynen.
İnşallah böyle biter. İkisi de birer puan alır.
Yani şu anda puan durumu 7 oluyor İsviçre. Almanya 6 oluyor. İskoçya 2 oluyor. Macaristan'da 1 oluyor.
Evet. O yüzden o maç öyle bitsin derim. Ama Almanya maçının ikinci yarısı Böyle bir geri dönüş olabilir mi ki?
Ama o maç öyle bitmez.
Avrupa şampiyonlarında da geri dönüşler öyle kolay kolay olmuyor ha. 1-0'lardan 2-0'lardan sonra.
Bir de
Bakalım bir geri dönüş olur mu?
Almanya ilk yarı üretemedi yani. Tamam, ceza sahasına 15 kere girdi falan, 7 şut var ama bu şutların hepsi ya bloklandı ya kalabalık içinde atıldı. Yani gol beklentisi Almanya'nın ilk yarıda 0.38. Şimdi bir Almanya için bu çok kötü bir değer.
Evet, evet. Yani çok etkili değil ama bak şimdi İsviçre'nin oynamış olduğu futbolla yani bu maçın o kadar kolay geçmeyeceği belliydi. Şimdi Almanya İskoçya karşısında isim olarak kağıt üzerinde net favori, onu gösterdi.
Evet.
Bir sonraki maçta Macaristan'a karşı, orada da Macaristan zaten turnuvaya çok kötü başlamıştı. İyi oynamıyordu. Yani İsviçre karşısında bir Alman milli takımının kupayı alıp almama test maçı gibi gözükecekti. Bugün mesela bir 2-0, 3-0, 3-1 maçı alsa Almanlar Fransızlara, işte İngiltere'ye ki şu ana kadar iyi oynamamaya rağmen diğer favori takımlara ben buradayım, evimde güçlüyüm imajını da verecek özgüvenle devam edebilir. Ama Almanlar gruptan çıkacak öyle ya da böyle. Bu arada arkadaşlar vallahi chatte halen Arda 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 konuşacağız.
Evet, Gürkan Öztürk diyor ki aynen.
Maç sonu daha zamanımız var. Şu an 7-8 dakika. Bu arada bak 3800 kişi var. Hemen bir beğeni, abone olmayanlar varsa abone olun. Maç sonu alıyoruz bu 3800 kişiyi. Üzerine 10.000 kişi arkadaşlarınızla söylüyorsunuz, geliyorsunuz maç sonuna. Arda Güler'i konuşacağız. İdmanda ne olduğunu, ne ettiğini. Ama benim söyleyebileceğim bir şey. Ya bu kadar bir gündem varken bu gündemin içinde de milli takım teknik direktörü Montella. Diğer tarafta bizim yıldızımız, gözümüz, canımız, ciğerimiz, pamuklara sardığımız Arda Güler varken bir olay var. Olayla ilgili yorumlar varken bir net açıklama yapın. Ey iletişimciler, milli takımdakiler. Bir olay varsa var deyin, yoksa yok deyin. Bu olay sizin bildiğiniz gibi değil deyin. Ben izlediğim görüntüler üzerinden detaylı bir şekilde beraber yorumumuzu yapacağız. Sonuçta bir idmanın hazırlanışı vardır. İdmanda bir devamlılık vardır. Oyunlarda kimin gireceği çıkacağı yazılır. Orada yelek verilir. Yelekler yazılır. O yelek neden yanlış verildi? Ne oldu orada? Ne kaynadı? Orada bir hatadan dolayı mı bir şeyler oldular vardır. Bunların hepsini şeyden sonra konuşacağız. Ama benim üzüldüğüm, ülke yıkılıyor sosyal medya.
Evet.
Yani hocayı yollasalar şu an yollanılacak durumda bir tepki var.
Öyle hashtagler açıldı.
Maça bile çıkmasın deniliyor.
Aynen.
Düşün.
Bir de şey örneği veriliyor. Fil dişi öyle yaptı ya biliyorsun, turnuva sırasında teknik direktör değişikliği yaptı, kupayı kazandı.
Evet. Yolladı. Aynen. Hani neler yazılıyor?
<laughs>
Bizim milli takımda bu işlerden sorumlu ya da abi artık günümüzde iletişim kolay. Montella ile Arda'yı alırsın böyle. Arda Türkçe de söylettirirsin.
Aynen.
Koçum problem var mı? Arda da böyle yapar.
Yok.
Var.
Yok hocam der. Ya bir şey yayınlayın, şu ülkedeki şeyi düşürün. Maçtan koparmayın bizi.
Aynen. Bizim odaklanmamız gereken şey Çekya maçı.
Anladın mı? Bu işler bu kadar zor olmamalı. Ben anlamıyorum. Niye bu kadar zorlaştırıyoruz?
Vallahi
Zaten yorgun mu sakat mı? Tercüme doğru mu değil mi? Maçta seyirci istedi diye mi oyuna alındı? 3-0 iken sakat oyuncuyu niye alındılar? Maçtan sonra sakatlık geldi. Bugün Hakan Çalhanoğlu çıktı. Kasığı ağrıyordu dedi.
kasık dedi.
Ben hocamı korumak zorundayım. O böyle açıklamalar yapmıyor dedi. Ya bir kişinin sakat olduğunu söylemek sıkıntı mı ya bu ülkede?
Ben anlamadım.
Ya hadi arkadaşlar, ben daralıyorum.
Ya bu kadar.
Bizi daraltıyorlar. Ben abi maça konsantre olmak istiyorum ya. Motive bir milli takım, sorunlar yansıtılan bir milli takım görmek istemiyorum ama koz veriyorlar. Kozları da görüp koza karşı bir açıklama yap ya. Ülkede şu an kaos var ya.
Aa, vallahi var.
Vallahi kaos var ya.
Yani
Arda Güler diye sahip hashtagler, meştekler.
evet, Montella istifalar.
Hani vatan millet Sakaryalar, işler başka yerlere evriliyor ve bir tık yok, hala bir açıklama yok. Ya bir açıklama yapın, gözünüzü seveyim ya. Arkadaşlar siz de yazın federasyonun sayfasını, ona buna şuna bir şeyler, bir açıklama yapın ya. Bu ülke herkesin takımı ya. Buradaki bir problemi herkes konuşur. Bir mutluluğu da herkes konuşur, mutlu olur. Bu çocuklar herkesin evine giriyor çıkıyor.
Evet.
Kiminin çocuğu, kiminin abisi, kiminin kardeşi. Milli takım futbolcusu olmak böyle bir şey ya. Sen herkesin evindesin.
Ha bir de
Seni herkes bir sahipleniyor, seviyor ya da kızıyor. Ama siz bunlara şu dönenleri bir gördüğünüzde ya arkadaşlar Montella şunu yaptı, yeleği aldı, sert gözüktü, buyurun böyle bir şey yok. Ama bir şey deyin, deyin, deyin. Problem varsa da deyin. Bu arada Arda Güler oynar Çekya maçında.
evet.
Öyle Arda Güler'siz maç olmaz. Daha 4 aydır söylüyorum. Portekiz maçındaki öncesi de yorgunluğu kabul etmedim. Yorgunluktan dolayı bir çocuk oynamaz mı diye. Arda Güler oynar. Oynayacak bana göre. Maç sonunda daha da geniş konuşalım. Ama benim anlamadığım, abi bir problem varsa çözmenin de yolları vardır ya.
Ya iletişim çok önemli abi.
Abi niye ya?
Çok önemli.
Ben şokum ya.
Yani dediğin gibi yorgun, sakat, tercüme bilmem ne, bugünkü antrenman, ya bir yazılı bir şey bile ki dediğin gibi video daha kolay. Yazılı bir şey bile koysanız ya orada 5'e 2 antrenman vardı atıyorum. Arda sakat olduğu için o antrenmana alınmadı. Koşu yaptı. Sonraki antrenmanın devamında da katıldı. Bir problem yoktur desem bile hani insanlar gene tepki gösterir göstermez. Vay Montella formayı öyle mi çekti böyle mi çekti? Bunun tartışması olur da bir olay anlaşılır en azından yani.
O ayrı. Ha, olayı bilelim. Problem var mı yok mu? Şimdi mesela maç sonuna kadar bakacağım böyle. Yani hem maçlara bakacağım hem de bir gündeme bakacağım.
Tabii evet.
Açıklama gelir gelmez mi diye federasyondan.
Aynen.
Ama maç sonunda ister istemez didik didik detay detay 27 tane 30 tane gerekiyorsa komplo teorileri üreteceğiz biz. Yapacak bir şeyim yok, net bir şey bana söylemediklerimi.
Aynen. Biz
Biz bunu yapacağız. Bu arada bizim seyirciyi her zaman deriz. Kitle çok iyi. Gerçekten inanılmaz bize destek veriyorlar mesajlarıyla.
aynen öyle.
Görüntü de bugünün görüntüsüymüş gerçekten.
Evet. Evet doğru. Aynen. Evet.
Yani çünkü çok ısrar ettiler.
Ve Nebil de söylediği gibi devre arası baktık, ettik, izledik, bugünün görüntüsü.
Evet. Biz ve ayrıca Nihat'la şunu yaptık.
Evet. Çünkü şimdi de yazıyorlar. Evet.
A-Spor'un canlı yayının o bölümünü YouTube'da yüklü. Açtık o bölümü. Baştan sona, yani antrenmanın ilk andan A-Spor'un canlı yayın yaptığı anı ilk andan son ana kadar tek tek kare kare izledik.
Evet.
Yeleği kim önce veriyor, kim sonra alıyor, Arda orada nasıl bakıyor, kenara nasıl geliyor, fizyoterapistle ne zaman başlıyor, hepsine baktık.
Isınmayı.
Bir fikrimiz oluştu.
Ama gördüğüm kimse kimsenin ne yapacağından haberi yok. Yeleği kime vereceğinden haberi yok.
Biraz biraz öyle sanki.
Arda neden dışarıda kaldığından haberi yok.
Biraz öyle sanki.
Kiminle çalışacağından haberi yok. Öyle öyle oraları maç sonu girelim.
Biraz öyle sanki. Biraz öyle sanki. İlginç bir konu.
Şaka maka 6000 kişi olduk arkadaşlar.
Aynen.
Vallahi sağ olun. Ama maç sonu bu sayıyı arttıracağız. Arkadaşları da çağırıyoruz, buradayız.
<laughs> Baksana abi. Arda Semih çift forvet istiyoruz.
Tabii.
Videodaki adam yorum yapıyor. Konuşmalar yok. O videonun, bakın orada da yanılmayın. O videonun üstüne biri, herhangi birimiz olabiliriz bu, kendi görüşünü yorumluyor.
Kendi görüşünü söylüyor. Evet.
Biz o görüşten bağımsız. Sadece videoyu izledik, odaklandık.
Tabii.
Orada A-Spor'un muhabiri Emre Kaplan bağlantı yapıyor.
Sessiz.
O da zaten sırtı dönük antrenmana, o bilgileri veriyor. İşte milli takım antrenmana çıktı. Dün yenilmiştik. Bugün işte şudur budur diye normal muhabir olarak görevini yapıyor.
Aynen.
Biz o yoruma hiç aldanmayın. O A-Spor'un da yorumu değil bu arada. O bir izleyici, bir sosyal medya kullanıcısı almış, üstüne kendi yorumunu seslendirmiş. Bu da herkesin en doğal hakkı bu arada, yapabilir. Hani itiraz ettiğimizden değil.
Yalnız gündemimiz maç sonunda çok yoğun. 6100 kişi, hepinizin geleceğinden de eminim maç sonuna. Gündemimiz kadro nasıl kuruluyor? Kadroyu kim karar veriyor?
Evet, veriyor.
Bu kadroyu kurarken menajerlerin dahili var mı yok mu?
Var mı? Lobi mi var?
Bakın ben gündemi bahsediyorum. Arda Güler neden oynamadı? İdmanda neden böyle böyle görüntüler oldu? Değil mi?
Evet.
Başka ne diyebiliriz?
İşte sakat mı, yorgun mu?
Bu Hakan Çalhanoğlu'nun açıklamaları, işte eleştirilerle ilgili filan.
Evet.
Cenk Tosun'a sorulan sorular.
Var.
Hani hocayla konuştum mu konuşmadım mı?
Konuşmadı mı?
İsmail Yüksek'in oynayacak durumda olmaları. Bunların hepsini konuşacağız. Başka gündem varsa da zaten siz bize yazarsınız, biz yorumlarımızı yaparız.
Evet, hepsini konuşacağız. Hamit Altıntop'un iddialarla ilgili açıklaması var. TV Bu'ya bugün bir röportaj verdi.
Ahmet Altun açıklamalarına bakalım.
Ona da bakacağız.
Evet, onları da hazırlayacağım.
Yani bir, antrenmanda ne oldu? 2, Hakan Çalhanoğlu'nun açıklamaları. 3, Cenk Tosun'un açıklamaları.
Evet.
4, Hamit Altıntop'un açıklamaları. Milli takımdaki sakatlık raporu, İrfan Can bugün antrenmana katıldı. İlk kez takımla birlikte çalıştı.
Gördüm. Evet.
Bu çok önemli haber.
Milli takıma çünkü bir kahveci lazım.
Evet, kahvecisi olmuyor.
İyi de bir sezon geçirdi çünkü.
Kesinlikle öyle. Hepsini konuşacağız. Şimdi ikinci yarılar başlamak üzere. Şu ikinci yarıları da bir izleyelim. İlginç bir gece bizi bekliyor. Almanya liderliği kaybedebilir. İskoçya Macaristan maçının ikinci yarısı da bence güzel olur. Çünkü beraberlik ikisine de yaramıyor. Yani birinden birinin kazanması lazım.
Tabii risk alacaklar.
Çünkü 2 puanla geçmiş olsun.
Risk alacaklar.
Turnuvaya veda ediyorsun.
İkisi de risk alsın, bir bir bitsin.
Aynen. Evet. <laughs> Güzel, güzel, tamam.
Bize yarasın. Bu grubu unutalım üçüncüsünü.
Tamam. Bu grubu biz bağladık arkadaşlar.
1-1 bitsin.
Maç sonrasında karşınızda olacağız. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bit Hero Kripto.
BitHero kontra atağı sundu.